Evet, A K M kanaldan herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi üç. Ee, yeni bir güne doğru gidiyoruz ve e, giderken mübarek Ramazan ayına giriyoruz. Üç ayların en şereflisi Ramazan ayına giriyoruz. Yarın tabii ki ilk e, teravih ve ilk sahura kalkacağız. İlk oruç günümüz. Allah kabul etsin. İnşallah e, bugünlerde, yani bu Ramazan ayının içinde e, geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz deprem, sel felaketleri yaşadık. İnşallah böyle bir felaketler yaşamayız. Gerçekten e, Cenab-ı Allah'tan e, bol bol duamız ve e, isteğimiz budur. E, yani hiçbir şey yaşamayalım. Gerçekten Türkiye olarak, Türk insanı olarak gerçekten çok zor e, günler geçiriyoruz. Evet, bugün birkaç konuya değineceğiz. Tabii bunlar e, şu anda önümde. Dost, notlarımı almışım. E, fazla da e, konuya değinmek aslında e, yani çok e, girmek istemiyordum ama bazı konular var ki onlar çok özel ve çok önemli. Mesela bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda gerçekten e, sayıya bakıyorum. Gün geçtikçe artıyor. Yani biz siz bir ben olmamışım aday. Herkes hemen hemen aday olmuş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Cumhurbaşkanı adayı var. Ee, gerçekten çok önemli. Bu da e, şunu şöyle değerlendirelim aslında. Yani bu bir siyasi oyun mu? Yani siyasi bir hamle mi? Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda e, Millet İttifakı'ndan bir anda İYİ Parti lideri Meral Akşener kalkmıştı. E, daha sonra iki gün sonra masaya oturdu. Tabii bu bir e, parti içinde belki bir çatışma veya başka bir şey olabilir. Ama döndü ve normale dönüldü. Normale dönüldükten sonra Cumhur İttifakı'nın bir siyasi hamlesi olarak görebilir miyiz bunu? Ki ben öyle sanıyorum. E, neden mi? Fatih Erbakan e, Cumhur İttifakı'na katılacaktı. Yani iki üç gün bu konuşuldu. Hatta AK Partili troller yani Fatih Erbakan'ı yere göğe sığdıramadılar. Ama ondan sonra bir baktım ki yani şimdi bugün bakıyorum diyorlar ki ya Necmettin Erbakan'ın oğlu yazık olmadı, şudur budur. Yani çok da böyle şey yapmıyorlar ama e, bunun altındaki aslında bir siyasi oyun olduğunu da belki şu anda göremediler veya görmek istemiyorlar veya kapatıyorlar. E, bir de yani Cumhur İttifakı'nın ortaklarına Doğu Perinçek ben de adayım dedi. E, bununla beraber Sinan Oğan aday olduğunu ve söyledi. Ama çok önemli bir şey var ki E, merhum Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal siyasette olmaz, hiçbir yerde olmaz. Yani ne görünür, ne akar, ne kokar bir insan hiçbir yerde yoktu. Ve ben adayım dedi, Cumhurbaşkanı adayım dedi. Yani e, çıktı başvurularını yaptılar bugün. Tabii başvuru yapanlardan Fatih Erbakan'ın e, diplomadaki eksiklikleri vardı. Adaylık henüz e, kabul olmadı. Ahmet Özal'ın da mal varlığı e, listesi verilmemişti Y S K'ya. Tabii onları da hazırlayıp vereceklerdir. Ama buradaki konu şu diye düşünüyorum. Yani bu hamlenin Cumhur İttifakı'ndan geldiği e, düşüncesindeyim. Nasıl mı? Fatih Erbakan. Fatih Erbakan'ın Cumhur İttifakı'nda olmaması veya bu kendisi Cumhurbaşkanı adayı çıkması e, tabii ki oyları yükseltecektir. Bununla beraber Saadet Partisi, Millet İttifakı içindeki olan Saadet Partisi'nin e, deki vatandaşlar, bazı vatandaşlar e, Millet İttifakı içinde olmaktan, C H P ile anılmaktan çok hoşlaşmıyorlar. Yıllardır bu zaten böyleydi. <clears throat> Hoşlaşmıyorlar. Tabii ki Temel Bey e, Millet İttifakı'nda dimdik durdu ama e, yanındaki <clears throat> e, yani kendi partilerim burada e, Fatih Erbakan'a, yani Yeniden Refah Partisi'ne kayabilir, e, tabanla bir kayma olabilir diye düşünüyorum. E, bu bir planlanmış tabii. Ahmet Özal'ın konusuna gelince, Ahmet Özal'ın da ben yine Cumhur İttifakı'nın e, bir siyasi oyunu olduğunu düşünüyorum. Ahmet Özal diyorum ya, durdu durdu, bugün geldi Cumhurbaşkanı adayı oldu. Belki de eski Anavatan Partisi tabanına seslenmek istiyor. Bir de şöyle bir e, durum daha var. Anavatan Partisi tabanı belki kalmadı. Ama hala ANAP misyonunu taşıyan insanlar var. Mesela Süleyman Cemaati'nin birçok ismi Anavatan Partisi misyonunu halen sürdürüyor. Bunu da yani biliyoruz. Ee, Ahmet Özal'ın e, Cumhurbaşkanı olması hareketiyle Millet İttifakı içine kaymış olan ANAP'lı tabanı da e, çekme e, operasyonu olabilir. Doğu Perinçek. Doğu Perinçek zaten e, kendi televizyonunu bazen seyrediyorum. Yani onun <laughs> Doğu Perinçek'e gerçekten çok şaşırıyorum, hayret ediyorum. E, kendi televizyonda yapılan anketlerde e, inanır mısınız yani Cumhurbaşkanı'nın bile önünde çıkan anketlerde, yani herkes kendi anketinden e, birinci çıkıyor. E, tabii Doğu Perinçek'in e, yani Cumhur İttifakı'nın içindeyken bir anda ben aday olmam demek, Millet İttifakı yani C H P içindeki e, bazı kitleleri onlar da, onları da e, yine çekip alıp oradan çıkartıp kendilerine devam etmek. Kim bunlar? Ulusalcılar. Ulusalcılardan e, Millet İttifakı'nda çok var. E, özellikle bu kesimi de elde tutmak. Yani millet, açıkçası Millet İttifakı'nı birazcık dağıtma gibi bir şey söyleyebiliriz buna. E, yine bununla beraber Sinan Oğan. Sinan Oğan e, düne kadar çıkacağı aşikardı. Ya yoktu yani.
E, şimdi bugün e, şey Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkıyor. E, zannedersem Zafer Partisi de onu destekliyor. E, tabii Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkınca da haliyle M H P'nin içindeki bazı isimlerin İYİ Parti'ye gitmemesi için ve İYİ Parti'de rahatsız olan bazı isimlerin de Sinan Oğan'a gelmesi için yapılmış bir e, çıkış bu. Cumhur İttifakı'na yarayan bir çıkış. E, yani baktığınız zaman sadece e, Erdoğan'la Kılıçdaroğlu yarışmıyor. Tabii Muharrem İnce, bir de Muharrem İnce durumu var. Muharrem İnce'yi biliyorsunuz, bir şarkı şöyle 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 yaptı bir şarkıyla. Yani deprem döneminde olmamıza rağmen bir şarkıyla işte gündeme oturdu. Gençleri kendine tutuyor falan. Tabii şarkıyı daha sonra da dans etmesi istemedi şeylerin, partisinin. Ama e, sorulması gereken bazı şeyler var Muharrem İnce'ye. Ben bunu buradan sormak istiyorum. Muharrem İnce, yani gerçekten bir Cumhurbaşkanı seçim çalışması, sizin gibi bir insanın seçim çalışmasının kampanyası çok büyük oluyor. Bu ma- maliyet nasıl karşılanacak? Yani partinin de e, durumu da malum ortada. Yani kendiniz mi karşılayacaksınız yoksa bir desteğiniz var mı? Bununla beraber Muharrem İnce ile ilgili bir anımı da hatırlatmak, anlatmak istiyorum burada. Geçtiğimiz yerel seçimlerdeydik. Tabii ben e, Kocaeli Büyükşehir Belediye Baş, Millet İttifakı Kocaeli Büyükşehir Başkan adayı başdanışmanlığı görevindeydim o dönem. Yakup Türk var. Darıca Belediye Başkanı adayı C H P'nin. Onun e, aday tanıtım programına gideceğiz ama parti binasındayız. Biraz hava, güneş vardı ama biraz soğuk da vardı. Kalorifere yaslanmıştım. O anda e, C H P milletvekili Tahsin Tarhan yanıma geldi. Köksal azıcık çekildi, ben de birazcık e, güneş ısınayım dedim. O dışarıda kaldık dedi. Buyurun vekilim dedim. Konuşuyoruz. Ya dedim vekilim, e, Muharrem İnce ne yaptı dedim. Dedi ki açıkçası ya bırak onu dedi. Muharrem İnce dedi, söylemek istemiyorum, otelde tabii iki gün ayıramayacak şekilde sağ olsun e, <laughs> kadehini devirmiş. Yani maalesef ondan sonra da İsmail Saymaz'a bir mesajla adam kazandı. Ne sandığına sahip çıktın ne bir şeye sahip çıktın. Bugün geldiğin noktada insanlara bunları anlatmadığın sürece bu insanların oy vermesi Sayın İnce e, size çok zor. Ha bununla beraber e, sizi eleştiren e, gazetecilere de çok ağır açıyorsunuz telefon, ağır hakaretler ediyorsunuz e, veya işte laf söylüyorsunuz veya ekranlardan konuşuyorsunuz. Yani gerçeği gazeteciler sadece ve sadece Cumhur İttifakı'nı eleştirmiyor. Millet İttifakı'nı eleştirir, sizi de eleştirir. Gazeteciliğin görevi budur. Yapılan bir eksik varsa hepsini eleştirir. Bugün gelinen noktada halktan aldığımız tepkiyle biz sizi eleştirmiyoruz. Size bir soru yöneltiyoruz. Bu soruda nedir? Neredeydiniz? O iki gece neredeydiniz? Sonra bir adam kazandı diyerek de bu işten kurtulmaz. Çünkü arkanızda e, Millet İttifakı o zaman İYİ Parti ve C H P birliklerindeydi. Arkanızda Millet İttifakı vardı. Tabii bununla beraber anlattığım gibi yani Fatih Erbakan, Ahmet Özal, Doğu Perinçek, e, Sinan Oğan, e, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce ve Erdoğan, Sayın Erdoğan adaylar. Tabii bu e, adaylık süreçleri de bir de Cem Uzan ve kardeşi, Uzan kardeşler aday olmak istemiş ama e, onların adaylığı kabul edilememiş. Dediğim gibi Fatih Erbakan'ın diplomasında bir sorun çıkmış. Ondan dolayı adaylığı bekletiliyor. Ahmet Özal'ın da mal varlığı bekletiliyor. Ha, bir konu daha var. E, iki gündür e, çok dikkat çeken bir konuydu. Ve haftalar öncesinde e, bu konuyla ilgili bize çeşitli e, mesajlar geliyordu. Mehmet Şimşek, yani AK Parti'de döneminde eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yani e, iki gündür görüşmeler vardı ve Mehmet Şimşek bugün AK Parti'ye geçişi kabul etmedi. Gelmedi. Cumhurbaşkanı e, yardımcısı olarak ismi geçiyordu. E, bununla beraber tabii daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. İki isim geçiyordu. Hakan Fidan ve Mehmet Şimşek. İki koz vardı. Biri ekonomiyle ilgili, biri de tabii Türkiye'nin iç e, politikasıyla ilgili. Yani e, gizli politikasıyla ilgili. Yani iki isim Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak geçiyordu. E, Mehmet Şimşek hayır dedi, e, gelmeyeceğim dedi. Bu çok önemli bir konuydu. E, şu anda Cumhur İttifakı'nın elinde bir ekonomist, yani bir maliye düzenleyecek bir insan kalmadı. Millet İttifakı'nda çok var. E, tabii ki Ali Babacan var e, ve bununla beraber e, bütün kadrolarında ekonomiyle ilgili çalışacak çok insan var. Mehmet Şimşek'in gelmemesi gerçekten kötü oldu. Hatta bunun yerine Lütfü Elvan düşünülüyor ama bir Mehmet Şimşek'in kredili, kredisi gibi, yani yurt dışındaki e, bankalarda kredisi gibi bir kredisi olduğunu zannetmiyorum. Mehmet Şimşek bu konuda iyiydi. Ama o da AK Parti'ye gelmeyeceğini söyledi. Tabii e, bu konuları bugün e, çok uzun uzun değinmek istemiyoruz e, malum. Ama e, görüldüğü üzere ki yani bugün Cumhur İttifakı belki altı yedi partiden oluşmadı ama altı yedi tane e, Cumhurbaşkanı adayı çıkarmış durumda. Yani e, bir seçim kampanyası öncesinde bu kadar ciddi hazineden yardım almayan, bu kadar ciddi e, bir harcamaya girecek olan bazı insanların yani bunu nasıl başaracağı da e, muallak. E, tabii dediğim gibi e, amaç e, Millet İttifakı'nda olan e, yani oy toplama kitlesini e, öteki tarafa kanalize etmek veya dağıtmak. Yani açıkçası e, seçimi ikinci tura bırakmak. İkinci tura kalması halinde yani e, belki de daha değişik e, bir politika izlenebilir. Fakat bunun öncesinde tabii e, özellikle uyarı, e, sevgili seyircilerimiz uyarıyoruz. Oylarınıza sahip çıkın. Oyunuzu mutlaka verin. E, çünkü e, Vatandaşlık görevimizdir. Bu dönem oyunuzu verin. Kimin kazanacağı önemli değil. Ülkemiz için hakkından hayırlısı neyse olsun. Cenab-ı Allah e, ülkemiz için en iyisini en iyisini bize e, versin diyoruz. Yani oydu buydu diye takıp tutar gibi tutmuyoruz. E, bunun gerçekten böyle e, canı gönülden söylüyorum. Kim Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınmasına bir taş bir tuğla koyacaksa o gelsin başa. Çünkü gerçekten insanların burasına gelmiş. E, bakıyoruz bazen yani düne kadar, yani bir yıl öncesinden daha az önce birkaç dostla sohbet ettik. Bu konuyu konuştuk. Bir yıl öncesinde elli liraya altmış liraya aldığımız peynirin kilosu bugün iki yüz lira olmuş. E, yüz yetmiş bin liraya olan bir ev sormuştum. dokuz yüz bin lira olmuş. Yani bunlar gerçekten ciddi rakamlar. Ve hatta bazen böyle e, şeye bakıyoruz. Bu araba e, işte alım satım e, sitelerine bakıyoruz. Ama orada da gördüğümüz şu ki e, yani ciddi anlamda hiç yanına yaklaşılmayacak fiyatlar. Ya bunun, bu ekonominin bu hale gelmesi gerçekten çok yani üzücü. Ee, insanların asgari ücretle geçinmesi çok zor diye düşünüyorum. Ee, düşünmüyorum öyle zaten. Ondan sonra yani Allah kolaylık versin. E, deprem var, sel var, seçim var. E, bununla beraber e, yani geçim sıkıntısı var, ekonomi var. Yani insanlar artık ekonomi konusunda artık e, ciddi olarak kendilerini e, yani sıkışmış hissediyorlar. Bununla beraber akşam saatlerinde bir mesaj geldi. E, onu da hemen iletmek istiyorum. E, bu şey, gazilerimizle ilgili bir mesaj. Gazilerimiz daha haberlere düşmedi ama yarın e, düşecektir. Gazilerimiz e, Ö T V indirimi konusunda bir e, şey vardı. Kanunlaşma, kanun çıkacaktı ama AK Parti'nin vekilleri tarafından reddedildi bu kanun. Yani şey, gazilerimize e, Ö T V indirimi yapılmayacak. Bunu da buradan şimdilik hemen duyuralım. Nedir bu? E, bu konuda tabii birazcık burada e, konuşmalar birazcık daha şey. Ne diyorlar? İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın e, gazilerimize verdiği e, önemi, ehemmiyeti AK Parti göstermiyor. AK Parti işte e, Cumhurbaşkanımızla ayrı çalışmaya başladı e, gibi bir şeyler de yazmışlar. Doğrudur. O yani parti iç meselesidir ama önümüzdeki süreçte bunu da göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii bununla beraber konularımızı aktardık. Yani e, önümüzdeki süreç bize ne getirecek, ne götürecek çok da e, bizim için e, önemli. Türk insanı için önemli çünkü belki de kaderimizi oyluyoruz. E, bununla beraber üçüncü Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımızın üçüncü kez aday olması konusu var gündemde. E, aslında Haziran ayında belki olsaydı e, üçüncü kez aday olup olan, Olamayacaktı belki ama şimdi seçimin önüne alınması tartışması, anayasadaki tabii bazı boşluklar var. Bu boşlukların da değerlendirilmesiyle e, öne alınacak diye öne alındı ve aday olacağı e, aşikar. Yani zaten ben adayım dedikten sonra da Y S K'da buna hayır sen aday değilsin, ülke kalksa fark etmez. Yani adayın olur. Evet, bugünkü programımızın da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Dediğimiz gibi e, mübarek Ramazan ayına yarın itibariyle giriyoruz. E, ilk teravihimizi kılacağız. İlk sahura kalkacağız. İlk orucumuzu tutacağız. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. E, dualarımızı kabul eylesin. E, İnşallah e, Ramazan bayramını görme fırsatı da bize nasip eylesin. E, yani depremler, seller. Yavaş yavaş dediğimiz gibi başka atladığımız bir konu var mı? Şu anda yok. Evet, bir, bir konu daha var. Küçük bir konuya daha değinmek istiyorum. Cumhurbaşkanımız, son konumuz bu. Cumhurbaşkanımız şarkılı, müzikli bir seçim kampanyası yapmayacağız demişti ama bazen ekranlarda görüyoruz. Maşallah çakarlı arabalar, seçim müzikleri, şunlar bunlar her şey. Yani sağ olsunlar herkes aday adaylığı gövde gösterisiyle bile şeyle gidiyorlar. Yani artık konvoylara, çakarlarla gidiyorlar. E kimse de kimseye taktığı yok, bir gövde gösterisi. Ya orada gövde gösterisi yapsan ne olur? Yani çakarlı araba kullansan ne olur? Binlerce kişiyle gitsen ne olur? Aday aday olmaya gidiyorsun niyetinde. Yani aday olup olmaman senin e, niyetinde bir e, kişinin, yani Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasında. Bu havaya gerek yok. Bu insan üstelik bir Cumhurbaşkanı da yani şu, bu şu dönemde müzik şu bu istememesine rağmen tabii e, maalesef buna da diyecek bir şeyimiz yok. Çünkü geçen gün yine bir mitinge girerken Sayın Cumhurbaşkanımız da ciddi bir koruma ordusuyla ve e, konvoyla gitmişti. Haliyle milletvekili aday adayları da e, bunu e, kendine örnek olarak teşkil alıyor ve yapıyor. Evet. Bu akşamlık bu kadar. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, sürçülisan ettiysek affola. İnşallah e, önümüzdeki günlerde tekrar bir araya geleceğiz. İyi akşamlar.